Ejderha türleri Part 2. Kral Ghidorah, Hydra, Smoke, Wyvern, Thunderfang, Ejderha, Spike, Drake, Ender Dragon, Ejderha, Drago, Wyvern, Kaido'nun ejderha formu, Lindwurm, Jormungandr, Wyrm, Naga, Wyrm, Igneel, Ejderha, Archdemon, Ejderha, Po'nun çiğ enerjisi, Wyrm, Mortal Kombat logo, Wyrm, Deathwing, Ejderha, Eternatus, Dragonite, Flygon, Druddigon, Ejderha, Aerodactyl, Wyvern, Kırmızı Ejderha, Mavi Ejderha, Ejderha, Stormcutter, Pas, Elektro Ejderha, Yavru Ejderha, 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 Slifer Gökyüzü Ejderhası, Ra'nın kanatlı ejderhası, Kırmızı gözlü siyah ejderha, Ejderha, Ejderhanın laneti, Amphithere, Mavi gözlü muhteşem ejderha, Hidra.